Selamlar arkadaşlar. Kart Simülatör'ün yeni bir gününe hoş geldiniz. Benim için iki, oyun için dördüncü gün. Fiyatlara şöyle bir göz gezdiriyoruz. Artış düşüş yok. Gene aynı şekilde yok. Gel abi, on kuruş para üstü kaç? Al lan. Tipini sevmedim senin. Bir tane kasiyer almak istiyorum. Koy bunu. dört yüz otuz altı nokta otuz dört. Bunu ben beş yüz dolara koyarım. Satılsın. Alınacaksa o alınsın yani. Ben çıkartırım tekrar ondan. Biraz daha durumu toparlayayım. Al sana da seksen para üstü. on geldik. Bu ne? otuz dört. Seni de elliye koyarım. Yandan da satılmalarını istemiyorum yani. Abim iyi bir alışveriş yaparsa. Ama siz böyle yaparsanız ben bir şey alamam. Dükkanı geliştirmeyeyim diye elin, ellerinden gelenleri yapıyorlar bak. Ben bir şey alamayayım. Şeyleri geliştiremeyeyim. Görüyorsun yani üç dolara adam geliyor sırf oyun oynamak için. Hatta bazıları onu bile yapmıyor. Almadan gidiyorlar yani. Geliyor oyunu raflara bakıyor. Oyunu seyrediyor, çekiyor, gidiyor. Ne aldın bro? Heh, kasada biri var sandım. Daha var mı? Heh, kartı bitirdik. Yanlış tuşa basıyorum. Hep yanlış tuşa basıyorum. Fiyat politikamı değiştireceğim. iki yetmiş beş yirmi bir. Ben iki, iki kuruş az kazanayım. Önemli değil. Aldın mı? Tam mı verdin? Yok, fazla oldu. Aha, bir tanesi gitti. Kaç kuruşluksun sen? on kuruşluk. beş, altı, yedi, sekiz, yedi. Işığımızı da açalım. Son para en sevdiğimiz. Geldik. Bir, bir de şunun lisansını açalım. Sonra siparişleri onu... Abi sen var ya, sen ne güzel bir adamsın ya. Şuna bakar mısın? Çatır çutur. Oy. otuz. Adam otuz yedi tane satın aldı. otuz yedi. yirmi, kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Al. Al hadi. Bak elli kuruşta indirim yaptım sana. yirmi beş kuruş mu?
Bu güzel. Ay, o zaman kart açalım. Tam paralara bayılıyorum ya. Gidiyor benim kart gidiyor. dört yüz otuz altı dolarlık kart. Ama buna değer. Değmesi gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü yine bir tane daha şundan alacağım. Ve geldik buraya. Şunun ve şunun lisansını alacağım. Sonra iki tane bundan, bir tane bundan. Geldik. Bir tane de şundan alacağız. Sonra dizmeye başlayabiliriz. Gene gitti yirmi kuruşluk kart aldı ya. Orada bir sürü güzel kart var ya. Şöyle kasa yanı. Bak kasa yanı iyi fikirmiş. Geldik. Bunlar herhalde kart saklamak için gibi bir şey. Bunları da fiyat vereceğiz. At oraya. iki dört ise iki. Bu da temizleme. Hemen şuna da bir fiyat verelim. on üç ise on iki al. En aşağıya da başka bir şey koyarız. Gitti merkez. O zaman yeni güne merhaba. Yeni hedefimiz de şundan almak. Burada da bir tane kart açalım. on yedi, on altı, on sekiz, yedi, on altı. Bir açmadık. Bu kadar adam var. Elbet gelir birileri herhalde. Yine gitti bir tane on kuruşluk kart aldım değil mi? Bu arada stoklarımıza da bakalım. Kaç kuruş? Aa, belli bir miktarın üzerine kabul etmiyormuş. Bak onu bilmiyordum ben. Bunların fiyatları farklı. Yo. Gayet iyi. Aa, bu ucuzmuş bak. Bunu on üç buçuk yapalım. Hatta on üç yetmiş beş. Bunu da ikiden bir yetmiş beşe çekelim. Niye ben aldıktan sonra fiyatı değişiyor? Hayır yani ben niye zarara giriyorum? İki paket dedin aynı zamanda. Niye dört paket aldın? üç paket aldın? Merhaba abi, hoş geldin. Bu ne? Selam.
Ablaya bir bakalım, çok da bekletmeyelim. Ya sen üç bir paket kart alıp giden adamsın. Senin neyine şey? Bu kadar kart. Ne ara biriktirdin? Oh ne güzel kırk dolar. Siz eksik kalmayın diye bak nasıl koşturuyorum hem oraya hem oraya. Selam canım. Ya o deyince bana bir şey kalmıyor ki. Bu arada öyle sıkılmak falan yok. Burayı dünyanın bir numaralı kart dükkanı yapmadan buradan ayrılmak yok. Hadi bitirin bitirin oyununuzu bitirin gidin. Ben bir şey demiyorum ya. Gerçekten bir şey demiyorum. Tamam, o onların da şeyi yok ki yani. Al. Senden olsun, o kadar alışveriş yapmışsın zaten. Ya sizden gelecek para gelmesin ya. Ha geliyormuş. Beklememe gerek yokmuş. Şimdi geldik. Hemen şuradan bizim raftan bir tane daha aldık. Buradan çıktık. Geldik buraya. Kaç istiyor? seksen. Bunu da şey yapacağız. Fiyatları nelerin artmış? Bunun artmış. Bunun düşmüş. Aksesuarlarda ne var? Artış artış. Tamam, hallederiz. Bekleyin canlar. Küçükken liseden kaçınca böyle şey yapardık. İnternet kafeye git-, giderdik. Biz gittiğimizde de internet kafe açılmazdı. İnternet kafecinin ismi Atakan abi. Kendisi güzel bir abimizdir. Severiz de. Biz de böyle bunlar gibi kapıda beklerdik. Andaval gibi böyle. Ha açılmamış. Açılmamış. Ne zaman açılacak? Ha gir gir. Gir neyi bekliyorsan. Der poğaça moğaça alır. İnternet kafede yer Knight Online oynardık böyle. Bugünler geldi aklıma bunları görünce. yirmi bir yirmi bir. Madem fiyatın arttı. Senin fiyatında bir değişiklik yok. Seni düz iki yapıyorum. Seni de düz on dört yapıyorum. Ya oradan geçmeyin diye şunları koydum. Daha siz ne yapıyorsunuz ya? Gel abicim gel. Bir tane kart için. Poşet daha pahalı yemin ediyorum ya. Al. Al poşet de benden olsun hadi. Şimdi bir tane şundan alacağız. Hemen fiyat dört kırk beş, dört buçuk. Bak yeni geldi bunlar ha. Sınırlı sayıda görüyor musun? Bak vitrine de az dizdim ha. Siz alın ki daha çok dizebileyim. Daha az sınırlı sayıda olsun. beş, altı, yedi, Tam para severiz. Ne kadar para üstü vereceğiz abi? Al. Hak ettim bunu. Bozuk yok. Şey, tüm param yok. Ne güzel bak ha. Oy oy bak ne güzel almış da almış, almış da almış. Araya da bizim şeyi karıştırmış bir kuruş. Ben şimdi ona mesela diyeceğim ki al abi benden olsun o da. Gördün mü? Al abi benden olsun. Mantık budur yani. Öbür türlü gelirsen ben sana bir dünya bozuk veririm. Bakayım beş kuruş oradan mı? Al abi. Al o kart benden olsun. Hiç önemli değil. Maksat bitirmesi, bitmesin. Sana <clears throat> senin ben. Neyi aldın? Ben okeyim. Benlik sıkıntı yok. Bakın siz bana kazandırın ki ben de size yeni ürünler getireyim. Gördünüz mü? Oo. Bugünün de sonuna gelelim. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.